Bir zamanlar büyüleyici Everland Krallığı'nda Emily adında küçük bir kız yaşardı. Olağanüstü bir kalbe sahip sıradan bir kızdı. Bir gün kötü bir büyücü krallığa büyü yaparak her şeyi taşa çevirir. Emily, cesaretiyle ve büyükannesinin hediye ettiği sihirli madalyonla laneti bozmak için bir göreve çıktı. Yol boyunca konuşan hayvanlarla, zorlu bulmacalarla karşılaştı ve korkularıyla kararlı bir ruhla yüzleşti. Emily krallığın kalbine ulaştığında lanetin kaynağının yattığı gizli bir odayı keşfetti. Emily, büyükannesinin madalyonunun rehberliğinde, büyüyü tersine çevirmek için büyüsünü kullandı. Yavaş yavaş taş heykeller yeniden canlanmaya başladı. Çiçekler açarken ve renkler toprağa geri dönerken krallık tezahüratlarla coştu. Bir zamanların kötü büyücüsü, Emily'nin cesaretine minnettar olan nazik bir periye dönüştü. Everland halkı Emily'yi kahramanları olarak selamladı ve o, krallığın sevilen koruyucusu oldu. O günden itibaren Emily'nin hikayesi her yere yayıldı ve diyardaki çocuklara nezaket ve cesaretin gücüne inanmaları için ilham verdi. Böylece sıradan bir köylü olarak başlayan küçük kız, Everland'in olağanüstü kahramanı haline geldi ve gelecek nesillere umut dolu bir miras bıraktı.